Parayı konuşacağız. Para olmadan olmuyor hiç şüphesiz ama bazen fazlası da insanı bozabiliyor. Şimdi dünya genelinde paranın geleceği de tartışma konusu ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da her fırsatta ikili ilişkilerde, ülkeler arası ticarette yerli paraların kullanılması gerektiğine vurgu yapıyor. Türkiye bu uygulamaya da geçmiş durumda. Peki mevcut para sistemi nereye gidiyor? 24 muhabiri Yavuz Oymak, arkasında da güzel bir İstanbul manzarası eşliğinde konuğu Doktor Artuğ Çetin'le konuşacak. Sözü onlara bırakalım.
Evet Kahraman, senin de söylediğin gibi enteresan bir başlıktan bahsediyoruz. Üst başlığımız para ama paranın geleceği ve para sistemleri. Neler olacak, mevcut parada durum ne ve şunu da söyleyelim. Şu anda gerçek para olarak tabir ettiğimiz o bozuk paralar ve kağıt paraların dünya ölçeğinde kullanım oranı %10'lara kadar düştü. Önemli bir rakamdan bahsediyoruz. Peki sistem nereye gidiyor? Bütün detayları çok değerli konuğum Sayın Doktor Artuğ Çetin, Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisiyle konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Paraya bir şeyler oluyor galiba, siz de anlatacaksınız şimdi. Öncelikle şunu söyleyelim. Şu anda bildiğimiz, gerçek diye tabir ettiğimiz paraların kullanım oranı ciddi şekilde düştü mü dünya ölçeğinde?
Ciddi derecede düştü, evet. Demin sizin söylediğiniz gibi %10'a ortalamada düştü. Hatta bazı ülkelerde, örneğin İsveç %1'e düşmüş durumda. Dolayısıyla İsveç'te 2015'ten bu yana Merkez Bankası olarak bir çalışma başlatıldı. Biz paramıza hakim olmak adına nasıl bir para sistemine geçmeliyiz ki, parayı ne şekilde üretip piyasaya sürmeliyiz ki artık tekrar paramızda hakim güç olalım, Merkez Bankası olarak paramızda söz sahibi olalım.
Tam şunu somutlaştırmak istiyoruz. Şimdi milyonlarca izleyicimiz şunu merak ediyor. Tamam, bildiğimiz paranın kullanım oranı azalıyor. Peki nereye gidiyor? Hangi sisteme gidiyor ve biz milli paramızı dünya ölçeğinde nasıl kuvvetlendireceğiz?
Bir kere nasıl kuvvetlendireceğiz? Karşılıksız olan her şey güçsüzdür. Paranın da altın kuralı, karşılığı varsa güçlüdür. Şimdi buradan yola çıkarsak bizim milli paramız Türk lirası, Türk lirasından bağımsız olarak dünyada bugünkü sistemde karşılıksız para üretiliyor. Ticari bankalar para hacminin %90'ına hakim. Neden? Çünkü kredi vermek suretiyle piyasalarda üretmiş oldukları para hacmi toplam para hacminde artık çok ciddi bir noktaya geldi. %90. Merkez bankalarının artık bu noktada yönetebilirlik kabiliyetleri neredeyse ortadan kalktı. Sadece faiz çıpasıyla ve benzeri birkaç modelle indirekt olarak, yani aktif bir şekilde parayı yönetemiyoruz, para arzını yönetemiyoruz. Sadece pasif, proaktif bir şekilde krediyi ticari bankalar para hacmini genişleterek veriyorlar. Yani bankaların basmış olduğu para aslında bankaların vermiş olduğu kredi. Kredi hacmi büyüdükçe para hacmi büyüyor. İşte bundan dolayı da merkez bankaları hakimiyetini kaybediyor.
Şöyle çok net anlamak adına ben sıradan bir vatandaşım. Anlıyorum ki sözlerinizden kullandığımız, bildiğimiz paranın kullanım oranı da azalıyor. Peki ne yapacağım? Hangi yolu izleyeceğim? Şöyle somut somut anlayabilir miyiz biraz lütfen?
Bir kere vatandaş için bu çok önemli bir mesele. Yani hangi yolu izleyeceğinden ziyade bunu ifade edeyim. Yani o kadar önemli ki bugün devletin çok ciddi bir geliri oluyor parayı ürettiği zaman. Para kamu malıdır. Kamu sadece üretebilir. Ama demin dediğim gibi parayı bankalar, ticari bankalar üretiyor. Paranın üretiminden bir kar doğar. Bu kar tabiri caizse yoktan var etmek gibi bir kardır. Senyoraj geliridir bunun bilimsel adı. 1 liralık maliyeti vardır bir banknotun ama 200 liralık alım gücü. 199 lira aslında devletin hakkı olan bir senyoraj geliridir. Bu gelir o kadar büyüktür ki biz bunu, ben kitabımda bunu 2012 Avrupa Birliği Euro kullanan ülkeler çerçevesinde çalışmasını yaptım ve toplama baktığınız zaman Avrupa Birliği'nin devlet borçlarının %70'ini para sistemini değiştirmeleri durumunda, parayı sadece ve sadece meşru merkez bankaları üretmesi durumunda borçların %80'ini 10 yılda ödeyebiliyorlar. Çok ciddi bir şey. Yani vatandaşı o kadar ilgilendiriyor ki bu konu. O kadar ilgilendiriyor ki devletin borçlarının bittiğini düşünün bir. Devlet borçları bittiği zaman topladığı vergiyi ya halkın refahına harcayacaktır ya da vergiyi azaltacak, toplamayacaktır. Daha az vergi toplayacaktır. Bu ne demek? Vatandaş zenginleşecektir. Ama bugün ticari bankalar, para üreten ticari bankalar zenginleşiyor. Kamu malını aslında üretiyorlar ama özel şahıslar zenginleşiyorlar.
Tam da bu noktada iki kısa sorum olacak. Biri Sayın Cumhurbaşkanımızın geçmiş dönemde şöyle çalışmaları da oldu. Şimdi biz ihracat yapıyorsak bize Türk lirasıyla ödensin gelirler ve paramızın değeri artsın. Diğer taraftan da şeyi biraz açar mısınız? Hani bankalar kazanacağına millet kazansın diyorsunuz. Neyi kastediyorsunuz?
Demin söylediğim gibi 200 lira bir alım gücü olan banknotun 1 liralık maliyeti var. 199 lira birinin cebine giriyor bu para üretildiği zaman. Parayı bugün bankalar üretiyorsa banka sahiplerinin cebine giriyor bu para. Parayı meşru merkez bankaları üretirse devletin yani milletin cebine girecek. Bunu kastediyorum. Ama bugün ne yazık ki özel sektörün cebine giriyor bu para. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi evet, Türk lirasının veya herhangi bir para biriminin kullanım tercihi arttıkça otomatikman paranın değeri de artar. Tercih edilen her şeyin değeri artar. Talep edilen her şeyin değeri artar. Ancak burada şuna da dikkat etmek lazım. Sadece kullanımı arttırmak değeri Artmasının da kesin altın kuralı değildir. Karşılıklı olması önemlidir. Para sisteminde karşılıklılık ilkesi çok önemlidir. Paranın karşılığı, ben şuna benzetirim hep. Ticaret hacmine göre paranın hacmi de önemlidir. Bir bedendeki kan oranı gibi, bedendeki kan oranı bedenin ihtiyacından çok fazlaysa hastasınızdır, çok azsa yine hastasınızdır. Ticaret hacmindeki para oranı da eğer ticaret hacminin ihtiyacı olandan çok fazlaysa, ki bugün öyle, hem de onlarca katı fazla, demek ki hastayız. Bugünkü ekonomi, bugünkü para sisteminin hastalığının da temeli budur. Ve şöyle söyleyeyim, işte bu yüzden reel ekonominin misliyle misliyle para üretildiği için finansal ekonomide bugün darboğazlar, krizler artmakta. 1970'lerden bu yana 425 tane finansal kriz gelmiş. Bunun hepsinin sebebi karşılıksız para üretimidir.
Artuğ Bey, şunu çok net olarak sormak istiyorum. Eminim izleyicilerimiz de merak ediyor. Peki bu bahsettiğiniz konular özelinde devam edersek bir gün bildiğimiz gerçek olarak tabir ettiğimiz paranın hiç kullanılmayacağı bir gün gelecek mi? Yani metal para, kağıt parayı kastediyorum.
Elle tutulan paradan, aslında gerçek paradan bahsediyorsunuz.
Evet.
Gelebilir ama açık söylemek gerekirse elle tutulan para bağımsızlıktır. Bu paranın, bu para formunun, para biçiminin, yani banknotun ortadan kaldırılmaması gerek. Ama şu olması gerek. Gerek banknot olsun, gerek madeni para, gerek kripto para. Kaldı ki bugün kripto paralar dünyasına gidiyoruz. Paranın biçiminin önemi yok. Hangi biçimde bir para olacaksa olsun, bunun üreticisi Merkez Bankası. Yani kamu malı olan paranın üreticisi ve piyasaya sürülüşünü yapan kurum meşru merkez bankaları olmalı. Aksi takdirde para üretiminden doğan gelir ne yazık ki özel sektöre gider ki bu çok yanlış. Devletin olması lazım. Bu gelir bizim ileride tüm borçlarımızı ödemeye doğan bir finansal kaynaktır. Doğal gaz bulmaya, petrol bulmaya gerek yok. Bu çok ciddi bir kaynaktır.
Hı hı. Yani o zaman şunu anlıyorum, yanlışsam lütfen düzeltin. Hani devlet üretsin diyorsunuz, merkez bankaları üretsin diyorsunuz ve kazanan devlet ve millet olsun diyorsunuz, doğru mu?
Kesinlikle. Ve zaten olması gereken de budur. Dünyayı yeniden keşfetmeye gerek yok. Bu sistem eskiden de böyleydi. Ne oldu? Eskiden paranın banknot bulunmadan önce eskiden altın para, madeni paralar vardı. Bunu merkez bankaları, yani devletler, o zamanın feodal rejimleri üretiyordu. Sonra ne oldu? Bankalar dediler ki ya getirin bize altınları, biz banknotu verelim. Verdiler banknotunu ama sonra baktılar ki kimse altını istemiyor. Döndüler bu sefer karşılıksız. Bastılar banknotu. Banknotlarla kredi verdiler. Para hacminde hakim hale geldiler özel bankalar. Devletler bunu fark edince ne yaptı? Merkez bankalarını kurdular.
Ve dediler ki merkez bankaları bundan sonra sadece banknotları üretecek. İşte bugün para hacminin %90'ının hakimi aslına bakarsanız özel bankalar olmuşsa, yani bankacılık sektörü olmuşsa, ticari bankacılık sektörü, yapılması gereken eskiden yapılanın aynısıdır. Devlet bütün para biçimlerinin, bu para biçimi elektronik de olsa, kripto da olsa, banknot da olsa tek meşru üretici adresi olmalı ve parasına hakim olmalıdır. Bugün ama paranın kendi var, aslına bakarsanız görünüşü yok.
Peki son sorum olsun, siz elbette <laughs> paraya oldukça hakimsiniz. Peki mesela birikimi olan vatandaşlara, tabii belki alanınız tam ekonomi olmamakla birlikte bir tavsiyeniz olacak mı birikim, tasarruf anlamında nasıl bir yol izlenmeli?
Ben Anadolu'da insanımızın, Ayşe teyzemizin, Fatma teyzemizin, Ahmet amcamızın bu işi zaten çoktan çözdüğü kanaatindeyim. Herkes altına yatırım yapıyor. Altından şaşmasın. Ama demin parada da söylediğim gibi dijital veya herhangi bir şekilde görünmeyen türlerinden kaçsınlar. Elle tutulabilir şekliyle hayatlarına devam ettirsinler. Elle tutulan altına yatırım yapsınlar. Elle tutulmadık, gözle görülmedik her şeyden uzak dursunlar.
Peki efendim, çok çok teşekkür ederim. Değerli konuğum Dr.Artuğ Çetin, Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi. Son cümlesi galiba oldukça anlamlı ve kıymetliydi. Elle tutulan para, gözle görülen para, elle tutulan altın son derece kıymetli. Yani somut olmasını elbette kastetti. Enteresan olduğunu düşündüğümüz bir yayındı diyelim ve sözü size bırakalım.
Biz de Yavuz Oymak'la konuğuna teşekkür edelim ve devam edelim gündemi sizlerle paylaşmaya.